Abone ol ve beğeni bırak. Çünkü birazdan 4000 yıllık bir şifanın sırrını öğreneceksin. Bugün neredeyse her mutfakta var ama hikayesi 4000 yıl öncesine dayanıyor. Zerdeçal ilk kez Hindistan'da kullanıldı. Hem yemeklerde hem de ilaç yapımında. Eski Hint tıbbı Ayurveda onu yaşamın altını olarak tanımlıyordu. Modern bilim de artık bu altın baharatın sırlarını keşfetti. Zerdeçalın içindeki kurkumin maddesi güçlü bir antioksidan ve antiinflamatuar etkisiyle kansere karşı koruma sağlar, depresyonu hafifletir, beyin fonksiyonlarını güçlendirir ve hatta cinsel sağlığı destekler. Bugün dünyanın birçok ülkesinde zerdeçal kapsülleri ilaç ve takviye olarak üretiliyor. Bir zamanlar sadece baharat olarak bilinen zerdeçal artık tıbbın vazgeçilmez parçası. Doğanın altın rengi insanlığın en eski ilaçlarından biri oldu. Beğenileriniz ve yorumlarınız bize enerji veriyor. Kanalımıza abone olun ve bizi onurlandırın.